Herkese merhabalar. Gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz Karaca. Gold 24 parça 6 kişilik, porselen yemek takımı 3100 lira. Kütahya, porselen 24 parça, 6 kişilik yemek seti, 2489 lira. Bayan, şık büyük kapasiteli omuz çantası, 292 lira. 1 adet, uzun saplı yapışmaz valfi koni yapıcı, 330 lira. Kapaklı, ekstra büyük paslanmaz, çelik fırın tepsisi tanesi, 250 lira. LCD, ekran dijital ağırlık ölçer kaşık, 85 lira. 2 adet, sevimli bebek erkek, sonbahar kış kıyafet seti, 196 lira. Altılı, kabak çiçeği cam kahve çay seti, 353 lira. Emsan, parla çaydanlık, 795 lira. Philips, erkek bakım seti 7'si 1, arada 3 yıl garantili, 639 lira. Onvo, 42 inç Full HD Android, 13 Smart LED TV 3 yıl garantili, 6290 lira. Kütahya, porselen 60 parça 12 kişilik yemek takımı, 5399 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Çift kişilik çiçek desenli nevresim takımı, 335 lira. 6 parça, banyo aksesuar seti, 300 lira. 5 parça, emaye saklama kabı seti, 557 lira. Üçlü, premium pamuklu, havlu seti toplamı, 244 lira. Emsan, 20 santim boyutunda, cam kapaklı sahan, 399 lira. Altılı, kristal cam kahve, yanı su bardağı seti, 270 lira. 3,5 litre kapasiteli altılı mega, boy erzak saklama kabı seti, 300 lira. 200 çarpı 270 santim boyutunda, polar battaniye, 518 lira. Bayan, yüksek bel fermuar, süs detaylı tayt, 256 lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. 3 adet, pamuklu el havlusu, banyo havlusu seti, 351 lira. Şık, cam meyve kasesi, 340 lira. 4 parça, paslanmaz çelik tencere seti, 1299 lira. Şık, ginkgo yaprağı duvar saati, 266 lira.
Canlı, çiçek baskılı ultra yumuşak, polar battaniye, 358 lira. Şık, saf beyaz seramik sunum tabağı, 58 lira. 3 adet, duvara monteli sıvı sabunluk, 390 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Çift kişilik şık nevresim takımı, 253 lira. Çok fonksiyonlu mutfak dolabı, 792 lira. Bayan, çiçek desenli dar paça tayt, 153 lira. Bayan, zarif çiçek desenli ipek pijama takımı, 243 lira. Yıldız, desenli polyester yorgan kılıfı seti, 236 lira. 12 parça, 6 kişilik porselen kahve fincan takımı, 399 lira. 24 parça, 6 kişilik porselen yemek takımı, 1499 lira. Metal, ekmeklik ve üçlü kavanoz seti, 545 lira. Lüks, 7'li porselen baharat takımı, 690 lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. İkili, porselen yağlık seti, 159 lira. Karaca, 24 parça 6 kişilik porselen yemek takımı, 1890 lira. Metal, çiçek.